Merhaba arkadaşlar. Güzel bir integral sorusunu hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Buyurun. Şimdi bu soru parabolün ve doğrunun denklemini vermiş. Mavi renkli alan sarı alandan 2 bölü 3 fazlaysa A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurası x eşittir 1 olduğu için şurada ben parabolde yerine yazarsam A artı B gelecektir. Yani üçgenimizin A, şu yüksekliği A artı B'dir. O zaman üçgenin alanı arkadaşlar A artı B, A artı B çarpı şurası 2 birim çarpı 2 bölü 2'den ne geldi? A artı B geldi. Şimdi mavi alanı da şöyle bulacağım arkadaşlar. Şuradaki tüm alandan üçgenin alanını çıkaracağım. Oradaki tüm alan da arkadaşlar eksi 1'den artı 1'e parabolün altında kaldığı için ax kare artı b dx. O zaman ben bunun integralini alırsam ax küp bölü 3 artı bx olur. Sınırlarımız eksi 1 artı 1 aralığı. A bölü 3 artı b eksi eksi a bölü 3 eksi b'den arkadaşlar 2a bölü 3 artı 2b olur. Bu tamamının alanı. Ben bundan da sarı üçgenin alanını çıkarırsam mavi üçgenin mavi kısmın alanını bulacağım. Evet, buradan a artı b'yi çıkarıyorum. Şu an maviyi buldum. Maviden de bir daha üçgenin alanını çıkarırsam aradaki farkı bulurum. O zaman buradan da a artı b çıkarınca 2 bölü 3 olacak. Dikkat edin arkadaşlar. Burası 2a bölü 3 artı 2b iken burası eksi 2a eksi 2b'dir. Buranın 2 bölü 3 olmasını istiyorum. Buradan 2b'ler birbirini götürür. Eksi 4a bölü 3 eşittir 2 bölü 3 gelir. Şu 3'ler sadeleşti. A'mız eksi 1 bölü 2 olur. Yani A şıkkı.